Maalesef. Peki. Yeniden transfer diyelim istersen.
Tabii.
Trabzonspor'un da transfer gündemini sizlere aktarmak, anlatmak istiyoruz. Hemen Trabzonspor'un sayfalarını ekranlarımıza şöyle bir getirelim. Yeni günde bakalım neler var. Hepsini sizlerle buluşturalım. Hugo'dan bahsetmişler. Fotomaç gazetesinin bu sefer 9. sayfasına gidelim. Fırtına Palmeiras'ın 29 yaşındaki stoperi için bastırıyor. Eddie Newton sol ayaklı bir stoper istemiş. Güney Amerika piyasasında aktif olan yönetim Vitor Hugo için girişimlerini hızlandırdı. Hedef tabii orada satın alma opsiyonuyla oyuncuyu almak. Oyuncu da Türkiye'ye gelmek istiyor. Vitor Hugo defansta iyi işler yapıyor. Onun yanı sıra bir de hücumda da etkili bir oyuncu. 29 yaşında, sol ayağı oldukça iyi. Sence aradığı oyuncu Hugo mu Trabzonspor'un?
Yani oyuncuyu sen de hatırlamışsındır. Geçtiğimiz yıl Beşiktaş'ın gündemindeydi.
Aynen öyle.
Epey bir konuşulmuştu ve Yunus Emre Sel'in de özel haberi. Yunus Emre Sel'in de haber konusunda özellikle transfer haberlerinde çok da böyle ıska geçmediğini söyleyebiliriz.
Evet.
Yani öyle karavan atan biri değildir. Ortaya bir ismi koyduysa da o isim mutlaka son aşamaya kadar gündemde kalır. Biter bitmez farklıdır ama Trabzonspor'un gündeminde mutlaka vardır o isim. Şimdi de Hugo'yu yazdı Yunus Emre Sel ve Vitor Hugo'nun geçtiğimiz yıl Beşiktaş'a gelme olasılığı son anda oyuncu Brezilya'ya gitmeyi tercih edince, Palmeiras'a ülkesine dönmeyi tercih edince olmamıştı.
Evet. Hı hı.
Palmeiras'taki geçirdiği sezonun sonunda şu anda Trabzonspor için ihtiyaç olan bir bölge midir? Evet.
Hı hı.
Yani şu an Trabzonspor kadrosunun acil olarak savunmaya artı katabilecek yeni isimlere de ihtiyacı var. O yüzden mantıklı bir hamle gibi duruyor.
Değil mi? Yani İtalya'da bir Fiorentina macerası vardı. O maceradan başka bir kez daha Brezilya dışına çıkmak istiyormuş. O da Trabzonspor'u istiyormuş. Böyle bir detay da var. Hatta Felipe Melo ile de iletişime geçmişler Türkiye konusunda. Ekuban, Ganalı Yıldız'ın Celtic'e gideceği 100 bin euro garanti para alıyor şu anda oyuncu. 1,5-2 milyon euroluk da bir orada bonservis bedeli geliri de hedefleniyormuş. Martin Linnes için böyle bir planlama var. Hep gidecekler arasında ismi yazılmış gibi gözüküyor.
Şimdi Linnes'le alakalı benim şöyle bir soru işaretim var.
Nasıl?
Rica edersem az önceki ekrana getirdiğimiz gibi sahayı ekrana getirirsek burada Linnes'in aslında kritik bir görevi var.
Tamam.
Linnes'i aynı zamanda bir de sol bekte de oynatıyorsunuz zaman zaman ve geçtiğimiz yıl Linnes'in o lisanslanmadığı dönemde şu an ekranda olduğu gibi bakın Saracchi'nin alternatif Süleyman Luş.
Hı hı.
Yani Süleyman'ı seviye anlamında ne kadar bu lige hazırlatabileceksiniz ya da hazır olacak o konuyu kestirmek çok mümkün değil ama Saracchi'nin yokluğunda Linnes'i Saracchi'nin yerine çekebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sol beke ve performans da veriyor. Geçtiğimiz yıl Linnes'in kadroya yazılmaması sebebiyle sol bek pozisyonunda özellikle yaşanılan, hatta sağ bekte de zaman zaman yaşanılan problemlerde bir eksiklik yaşadı Galatasaray.
Evet.
O yüzden de burada Linnes kritik bir görevde. Fatih Hoca'nın gönderilmesini istemesi sonrasında problem oluşturur mu kısmında bana oluşturur gibi geliyor.
Değil mi? Biraz yabancı kontenjanını açmak istiyorlar orada herhalde. 1,5 milyona yakında bir maaş var, garanti para. Ondan mı kurtulmak istiyorlar acaba?
Ya burada yabancı sınırını açma gibi derdi varsa Galatasaray'ın, bunun önceliğini biraz işte Feghouli, Belhanda, Çadne gibi isimlere vermesi gerekiyor gibi.
Hı hı. Peki devam edelim. Hürriyet gazetesine geçiyoruz. 21. sayfada ekranlarımıza gelecek. Babel için Galatasaray forması giderek imkansız hale geliyormuş sevgili izleyenler. Ayrıntılarına bir bakalım. Hem Galatasaray'ın bol, bol alternatifli kadrosu hem de yeni sezon hazırlık kampında öne çıkan Arda Turan ve Emre Kılınç performansı. Babel için sanki biraz ayrılığı artık işaret ediyor gibi. Çünkü bu iki oyuncunun performansını hep ön plana çıkartıyor muhabirler. Oldukça iyi bir oyun sergiliyorlar vesaire şeklinde. Babel için artık ne dersin? Kendine yer bulma şansı azaldı gibi gözüküyor mu? Ayrılık olur mu? Fatih Terim'in planlarında olmalı mı ya da diye sorayım sana.
Ya bu şöyle bana olmalı gibi geliyor. Ama tabii ki kampları takip eden oyuncu, gazeteci arkadaşların verdiği bilgiler bu anlamda çok daha kıymetli ve orada ışık görünmüyor gibi yorumlar geldiğine göre muhtemelen bu ışığı Babel de göremiyordur.
Hı hı.
Ancak Babel'in yaptığı açıklamaları takip ettiğimiz zaman şunu söylüyor Babel her defasında. Arap Yarımadası'na gitmenin çok büyük bir hata olduğundan bahsediyor. Ve muhtemelen bir daha o bölgeye gitmeyecek.
Hı hı.
Kendisine Avrupa'dan bir talip bulması da çok güçlü bir ihtimal olarak gelmiyor bana. Ve şu anda Babel'in takımda kalması finansal olarak sorun yaratmıyorsa sezon içerisinde bu kadar yoğun bir tempoda, ki Galatasaray'ın temposu Fenerbahçe'den de ağır olacak ve onlar muhtemelen UEFA Avrupa Ligi temposu, Türkiye Kupası ve lig derken 65 maçı görecekler.
Hı hı.
Bu Babel'e de ihtiyaç olabilir gibi bir sinyal veriyor.
Peki Babel'de kalmalı diyorsun Martin Linnes gibi.
Evet.
James Rodriguez'den biraz bahsedelim. Biraz da yeni transfere yazılan isimlere göz atalım hızlıca. Fotomaç gazetesinin bu sefer 10. sayfası ekranlarımıza gelecek. Rodriguez isminin son zamanlarda ön plana çıktığını görüyoruz. Diego Rueda yeni başlangıç için İstanbul çok iyi bir seçenek demiş. Kolombiyalı gazeteciden bahsediyorum. Galatasaray ihtimalini kulak arkası yapmasın diyor. Böyle bir açıklaması olmuş. Kolombiya basınında sürekli haberler çıkıyor Rodriguez'le alakalı. Radamel Falcao ile buluşacak, hatta sohbet edecek şeklinde haberler de var. Yani daha doğrusu temas kurdukları yönünde haberler de oldu. Ne dersin, bu oyuncu gelir mi? Taraftarlar <clears throat> çok heyecanlı çünkü Rodriguez konusunda.
Valla James Rodriguez Galatasaray değil de Başakşehir'e gelirse daha az şaşırırım Galatasaray'a gelme ihtimalinden. Yani oyuncu Başakşehir'e imzalasa beni daha az şaşırtır. Çünkü Galatasaray'a gelme olasılığı şöyle.
Neden?
Şimdi ikinci bir Çıkış bekliyorsunuz. Bunu yapmak için de Şampiyonlar Ligi gruplarına daha çok ihtiyacınız var.
Hı hı.
Yani James'in Süper Lig'de yapacakları ya da UEFA Avrupa Ligi'nde yapacakları çok da referans alınmayacaktır onun kariyeri açısından. Yani onun için Şampiyonlar Ligi gruplarında o dişli takımlara karşı neler yaptığı referanstır.
Hı hı.
Çünkü majör liglerdeki majör takımlara transfer yapmayı hedefliyorsanız Süper Lig performansı bunun için yeterli olmayacaktır. Bunun için Şampiyonlar Ligi gruplarında performans vermeniz çok önemli. O yüzden Başakşehir'e gelse daha az şaşırırım diyorum.
Hı hı. Eyvah, şimdi Galatasaray taraftarlar kızacak sana.
Yok, gerçekçi olalım. Kendi yönetimleri de aynı şeyi söylüyor. Yani burada tabii ki bir oyuncunun kariyeri, bir de maaş bütçesi.
Yani oyuncunun kariyeri açısından sen değerlendiriyorsun burada. Hı hı.
Bugün baktığımız zaman yani James Rodriguez'e vereceğiniz paraları Galatasaray taraftarları düşünsünler.
Hı hı.
Bugün Falcao'nun 7 milyon eurolara varan bir maaşı varken, Belhanda 3.2, Feghouli 3.8 alırken, Muslera 4 milyon euroya yakın civarında bir para alırken siz James Rodriguez'e 2,5 milyon euroya imza attırabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Ya da 2 milyon euroya. Haklı olarak oyuncu da çıkartacak menajeriyle listeyi.
Hı hı.
Sizden talep edeceği rakam en yüksek alanlardan bir miktar belki daha az ama yine 4 milyon euro civarında olacak. Tabii ki çıkış noktası Galatasaray'a gelmesi, hepimizin böyle <clears throat> Süper Lig'de böyle oyuncuları görme arzusu vardı.
Hı hı.
Ama artık bu tarz oyuncular bataklığa sürükledi takımları. Bugün geldiğimiz noktanın sebebi 4 milyon euro civarında maaş alan oyuncular.
Hı hı.
James Rodriguez mi Galatasaray'ın kurtuluşu? O yüzden diyorum hani Şampiyonlar Ligi gruplarında olan Başakşehir'e bile gitmesi beni daha az şaşırtır. Çünkü en azından adamlar Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldıkları için ciddi bir gelir elde ettiler.
Hı hı.
30 milyon euro civarında. Artı her galibiyete 2.7 milyon euro alacaklar. James Rodriguez Başakşehir'e imza atsa, Başakşehir'in Şampiyonlar Ligi gruplarında bir tane galibiyetini sebebiyet olsa 2.7 milyon euro zaten Başakşehir'e kazanç elde ettirir.
Hı hı.
Ama UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'a kazandıracağı bir galibiyetin karşılığı,
Evet.
yani bu gerçekçi gelmiyor bana açıkçası.
Peki Fred'i de konuşalım. Fotomaç gazetesinin 10. sayfasına gidiyoruz. Bir kez daha karşımızda orta sahaya yeni aday. Seri ve Lemina'dan beklenen haber gelmemiş sevgili izleyenler. Sarı kırmızılı takım Brezilyalı oyuncuyu kiralamak için şu anda harekete geçmiş durumda. Oyuncuyu biraz konuşalım. Manchester United'dan bir randevu talep edilmiş. Diğer yandan ben hepsini sayayım, tek potada eritelim seninle beraber. Sabah gazetesine de uzanalım. 19. sayfaya gidiyoruz Sabah gazetesindeki Aslan'da hedef yeni Salah. Mehmet Özcan'ın duyumu bu da. Scout ekibi aradığı yıldız adayını Mısır'da keşfetti. Ülkesinde Muhammed Salah'tan sonraki en önemli yetenek olarak gösteriliyor. Mustafa Muhammed, Galatasaray onunla iletişime geçti. Kulübü Zamalek'le şu anda pazarlık halinde, ülke dışına hiç çıkmamış genç bir yetenekten bahsediyoruz.
Bu işte Galatasaray'ın kurtuluşu.
Nasıl?
Galatasaray'ın kurtuluşu bu isimler işte.
Değil mi? Oyuncuya hiç baktın mı?
Baktım yani oradaki <clears throat> ülke dışına çıkmadığı notunu da dün ben hazırlamıştım.
Hı hı.
Yani oyuncuyla alakalı bir şunu söyleyelim. 22 yaşında 100 tane maçı var.
32 tane golü var. Zamalek'le birlikte lig şampiyonluğu, lig kupasını ve aynı zamanda o bölgenin Afrika Kupası olarak tabir edilebilecek kupasını kazanmış durumda. Yani Şampiyonlar Ligi kupasını öyle tabir edebiliriz aslında. Ve iş yapar mı kısmını tabir etmek çok kolay değil bu yaştaki, daha doğrusu bu kadar ülke dışına çıkmamış bu yaştaki oyuncular için. Ama scout ekibinin Galatasaray'daki isabetli transfer oranı çok yüksek olduğunu bildiğimiz için de bu açıdan baktığımızda ben iyi bir transfer olabileceğini düşünüyorum. Maliyet anlamında da yani altta bir haber var. Hani Zamalek 3 milyon euro bonservis istemiş. Yani bu rakam olmayacaktır bir kere. 3 milyon